Pidemizi yedik. Ufak tefek artıklar kaldı. Pideyi yerken görüyor musunuz şu? Ah, tutamadım kamerayı. Martılar falan. Bunlar da bizimkiler. Bizi çok rahatsız ettiler. Şimdi artıkları böyle paketledim. Gelip şöyle bırakacağım. Şöyle biraz. Evet. Nilciğim. Fark edemediler sanki. Git aç bakalım.
Bak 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 anladım.
Evet. Nil açtı arkadaşlar.
Bak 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 koşuyor bak.
Evet. Görüyor musunuz?
Seke seke.
Ha? İşte bu lider karga herhalde.
Bu büyük de.
Evet evet. Geldi yemeye başladı arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum.
Allah. Aha, diğerleri de geldi.
Evet. Kargalar daha önce fark ettiler. Ama hala ürkekler diğer kargalar. Bu da gösteriyor ki hayatta cesurlar kazanıyor Nilciğim, gördüğün gibi.
Evet.
Evet, bir martı geldi.
Sandalyeyi de kopardık.
Martılar yeni fark ediyor şimdi. Martılar gelince tabii.
Aa, bak yaklaştırmıyor bir karga öbür karga.
Ha, evet, birbirlerine çekiniyorlar. Oo, oo, oo. Aa, arkadaşlarını çağırdı. Bayağı arkadaşlarını çağırdı. Gördünüz mü?
Anne.
Gökyüzünde ses çıkardı bak.
Evet evet.
Ulan ne kargaymış. Aferin sana be.
Oh,
Arkadaşlar görüyor musunuz? Normalde... Oo bak bak bak. Diğer arkadaşlarını çağırıyor. İnanılmaz. Gelin gelin burada yemek var diyor. Ama karga arkadaşlar ne kendi arkadaşlarına verdi ne de martılara.
ne de martılara.
Ha, karnı doydu gitti şimdi. Veya kalabalık olduğu için mi? Allah Allah.
Kargının, kar, martının gelememesi çok şaşırtıcı.
Martıların da evet ya. Martıların ilk defa bu kadar ürkek davrandığını gördüm.
Aha şimdi gelir. Bak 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 yine bir karga geliyor.
Yine yine karga bak.
Aa, martı da kargadan korksun, ne ilginç.
Çok enteresan.
Ki bu küçük karga.
Evet. Martılar da küçük ama. Büyük martı.
Hmm.
Bir de o kadar ses çıktığı halde şurada mesela bir sürü martı var.
Ay yavrum. Dur
Onların da gelmemesi enteresan. Ha, bir tane büyük martı geldi bak, kanadını açtı. Nilcim görüyor musun?
Evet.
Şey yapıyor, ben büyüğüm diyor. Çekilin ulan diyor.
O çok yemiş. Onu besle.
Hayvanlar Nilcim bak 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 bu işte görüyor musun? Tam belgesel çektik ya, harika oldu. Hayvanlar Nilcim karşıdakini korkutmak için daha büyük görünmeye çalışıyorlar. Anladın mı? Öyle bir teknikleri var. Şu anda tam bir satranç oyunu var biliyor musunuz?
<laughs> Kim alacak diye.
<laughs> Aynen aynen.
Bak bak.
Gelemiyorlar da.
Evet evet.
Pide,
O hepsi birbirinden korkuyor.
e, şey pide üçgeni falan bir şey bir şey üçgeni derler ya.
Bak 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 bak.
Bu da pide üçgeni oldu.
Şeytan üçgeni gibi mi? Bak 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 bak.
Yaklaştırmıyor bak diğerlerini.
Bak bak.
Ama kendisi niye gitmiyor?
Ya boş bulunmak istemiyor herhalde, şey e, saldırıya uğramak istemiyor.
Aa, çok enteresan.
Ya bu arada karga geldi.
Kargalar geliyor.
Martılar kenara çekiliyor.
Evet. Ha, bak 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 bak. Şimdi martılar arttı, görüyor musunuz? Hah, ilk martı aldı. Evet evet. Sanki neyi çağırıyor? Bak korkutmaya çalışıyor. Evet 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 evet.
Ama o kadar hepsini korkutan bir türlü hamle yapamıyor.
Evet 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 yapamadı. Aha. O acaba anne mi? Belki de kendi yavruları mı yesin istiyor? Böyle atraksiyon hiç düşünmüyordum ya. <laughs>
Kargalar arada kaynıyor şu an.
Evet evet. Bitti galiba. Bit ha bitmiş mi?
Bitti. Aha.
Ha. Aa, bir tanesinin ayağı sekiyor bak. Aa, ayağı yok. Nil, gördün mü? Şu arkası dönük olan bize ayağı yok.
Hangi?
Bak şu şu.
Aa evet.
Gördünüz mü?
Ay canım.
Aa.
Ay. Keşke ona verseydik Nil. Görüyor musunuz arkadaşlar? Doğa acımasız işte böyle. Nasıl oldu kim bilir. Ama ben kargaların ilk defa böyle martılara karşı bu kadar şey olduğunu gördüm. Ama buradaki kargalar da martı kadar var. Baksana şuna. Bitti galiba değil mi Nilciğim? Var mı?
Evet bitti galiba. Bakayım. Ay gostil içi görünmüyor.
Tamam. O zaman bay bay yap da bitirelim Nilciğim ekranı.
Arkadaşlar böyle videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Bay bay.